Merhaba arkadaşlar. Şimdi yüz yirmi beşinci katı yapacağım. yüz yirmi beşinci kat biliyorsunuz herkesin çok zorlandığı bir kat. Nasıl yapacağımı göstereceğim sizlere. İlk önce buraya geleceksiniz ve bir cephane kutusu kuracaksınız. Tabii kurabilirsek. Niye kuramıyoruz? Ay, kuracağım bir gün. Cephane kutusunu kurduktan sonra orta taraftaki jeneratörü çalıştırıyorsunuz. Şöyle arkaya doğru bakacağım. Jeneratörü çalıştırdıktan sonra hiç beklemeden direkt aynen tam olarak böyle yukarıya çıkıyorsunuz. Şimdi ben burada yemeğimi yiyeceğim hemen. Siz de aynı şekilde yaparsınız. Tek elime famas. Gördüğünüz gibi bu arkadaş geldi buraya doğru. Aşağı atlayacağım. O burada bug'a girmişken onu burada keseceğim. Altınıza tüy hormonu atabilirsiniz. Tüy hormonuyla daha hızlı bir şekilde kesersiniz. Birazcık yaklaştığınız zaman size hasar vermeye başlayacak. Onun için çok fazla yaklaşmayın. Belirli bir sınırda durun. Şimdi ilk boss'umuzu bu şekilde öldürdük. Elime ağır namlumu kullanabileceğim bir şey alıyorum. Havan topu da olur. Ee, sniper da olur. Şu taraftan deneyeceğim. Oradan birazcık sıkıntı oldu çünkü. Geri buraya geleyim hatta. Birazcık daha heh, şöyle kenara doğru kayarsak şuradan doğru atlayarak geçebiliyoruz. Şimdi tekrardan buraya geleceğim. Buradaki zombileri öldürmemiz lazım. Zombileri sırayla çağıracağız yanımıza. Elimize de e, alev makinesini almamız lazım. Şimdi birazcık kalkanımı da dolduracağım.
Büyük boss'u öldürmek istiyorum ilk başta. Ama bu boss'un bug'a girmesi birazcık sıkıntı oluyor. Geri gidebiliyor, resetlenebiliyor. Bu boss'u bug'a sokarsanız, e, şanslısınızdır. Bu zor bug'a giriyor çünkü. Burada bug'a sokamazsanız ikinci tarafa geçmeyin, hiç denemeyin. Ben o tarafta da denedim. Burada olabiliyor bak. Diğer tarafta hep resetlenip gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi ikinci boss'umuzu da öldürdükten sonra altında tüy ormanı atacağız. Etraftaki zombileri ilk önce şöyle temizleyeceğim. Drone'umu çıkartacağım. Alev makinesiyle buradaki küçük zombileri halletmeye başlayacağım. Şimdi zombiler bittikten sonra üçüncü boss'umuz çıkıyor. Üçüncü boss'umuz çıkarken onu da buraya çağırmamız lazım ki bug'a sokabilelim. Ama onu aşağıda keseceğiz çünkü, e, yukarıdan çok hasar atıyor. Şu, e, zehirini atıyor. O çok sıkıntı oluyor. Bize birazcık yaklaşması lazım. Onu bu tarafa çektikten sonra hemen aşağı atlayacağız ki bug'dan çıkmasın. Sürekli bug'ı bozuluyor bunun da, haberiniz olsun. T hormonu atıp hızlıca kesebilirsiniz aşağıda.
Şimdi üçüncü boss'umuzu kestikten sonra geriye yirmi tane zombimiz kaldı. O yirmi tane zombiyi öldürmek için tekrardan demek ki pozisyonumuza geçeceğiz. Tek elime faması, tek elime alev makinesini alacağım. Sırayla zombileri çağıracağım. Ondan sonra altıma çiğ hormonu atacağım. Alev makinesiyle hepsini öldürmeye başlayacağım. Drone'umu da çalıştıracağım. Cephane kutusundan dolayı onlara vuramıyorum. Zaten çok az kaldıkları için ineceğim. Hepsini tek tek keseceğim. Geriye son iki tane zombimiz kaldı. Sonuncu da burada. Bu şekilde hızlıca kesip bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.